Ay maşallah taze bu ha. Be ha. Hey.
Hani kaç şarkıya gelin mi bana çubuk hatı bu gezame sere govende. Kaç şarkı hem ralixen. Sergovende hayrana deme şabaka jibo xatiye bu
Ere ere.
Hava şabaka hava hava. Jibo xatiye zave.
Ere.
Jibo xatiye
Buke İdris buke havalo.
Sen
He, alana bulan herkesi görelim. İdris'imi seven herkes hala vursun. Hamı kaybet ilan ekin. Evet, şu anda Emrah'cığım bak görüyor musun? Başşantör. Murat Coca-Cola'nın objektifindeyiz. Çiftleri tebrik ediyorum, mutluluklar diliyorum. Oynayan herkese ve alana bulan herkese bol ama bol eğlenceler diliyoruz. Ben kadronun huzurlardayız. Klavyede başşantör Mazlum kardeşim Hasan Hasanoviç. Mikrofonda Emrah'ım ve ben ve kamerada şu anda çekimde bulunan Murat Coca-Cola'yla yiyen Murat Can Çekar. Böyle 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 böyle.
sen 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 çeka. Majo.
Kamerada Murat Coca-Cola'yla Muratcan yedi gün maşallah. Hadi bu ha, gel hava. Varısın Celal aşireti herkesi görelim.
Hayran
Can, Can Cılada Karakoy, Can Meyvane Dere Ucur, Hamit Kerem'i Dilarek Emrah. Hayrana denge bariton, Haval Emrah maşallah. Abi Eymen.